Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bu güzel ekibin arasında olmaktan dolayı ben de çok mutluyum. Hem Karabük Üniversitesi'ne teşekkür etmek istiyorum, hem de ilk gelişim fikrinden itibaren mutluluk ve gururla takip ettiğim Akademik Çalışmalar Grubu'nu bu imkan için teşekkür ederek söze başlamak istiyorum açıkçası. Ben tabii İlhan Hoca'dan aldığım sözle hemen orada o bitirirken söylediği kendi içimize kapanarak olmaz, dışarıda da güçlü olabilmemiz lazım. Bunun için de en önemli araçlardan bir tanesi markalar ve ben de bununla ilgili bir konuşma yapacağım. Bu konuşma için de ayrıca daveti dolayısıyla Sayın Osman Yılmaz'a teşekkür etmek istiyorum hepinizin huzurunda. Önce kendimi tanıtarak başlayayım. Doçent Doktor Deniz ZEREN, Çukurova Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi İşletme Bölümü öğretim üyesiyim. Benim alanım pazarlama. Kendi uzmanlığım da inovasyonlar ve yeniliklerin genelde tüketici davranışlarına nasıl yansıdığı üzerine çalışmalar yapıyorum. Bu manada sürdürülebilirlik de her ne kadar yeni bir kavram gibi görünse de aslında geçmişi çok önceki yıllara, çok daha öncesine dayanan bir kavram. Aslında insanoğlu çok şey değiştirdi. Mesela tezimde, doktora tezimde biraz önceki hocalarımızın da anlattığı gibi inovasyon çalışmaya başladığımda 2006 yılında doktora tez döneminde o zaman çok yeni bir kavramdı. Mobil hizmetlerin inovasyonunu çalışıyordum ve o günkü yenilikler, mobil inovasyonlar bugün artık tarihi eser oldu. Bugün çok daha farklı şeyleri konuşuyoruz açıkçası mobil inovasyon dediğimiz zaman. O açıdan baktığımızda tüketicilerin istek ve ihtiyaçlarında çok ciddi bir değişme olduğunu görüyoruz. Ama aynı kalan şeyler de var. İnsanoğlunun doğası gibi. Biz bu avcı toplayıcı olduğumuz dönemden itibaren hep doğadan tüketerek hayatımızı idame ettiriyorduk. Sonrasında diğer hocalarımın da değindikleri gibi yerleşik hayata geçerek tarımsal toplumu deneyimledik. Orada da yine doğadan faydalanıyorduk tüketim anlamında ve sonrasında tabii endüstri toplumuyla birlikte üretmeyi de işin içine koyduk. Yalnız öyle bir noktaya geldi ki bir yerden sonra bu üretimi aştı. Yani ihtiyaçlarımız ve isteklerimiz çeşitlendikçe, işte burada postmodern yaklaşımları, modernizasyonu, son dönem sosyal medyanın da hayatımıza girmesiyle materyalizmi, gösteriş toplumunu da katarsanız aslında ihtiyacımız olandan fazlasını tüketmekle ilgili bir durum ortaya çıktı. Bu da artık doğaya zarar vermemizle sonuçlanmaya başladı ve önemli bir konu gündeme geldi. Yeniden diyeyim, çünkü zaten aslında belki de insanoğlunun doğumundan itibaren bu sürdürülebilirlik konusu son derece önemliydi. Hepimiz kıt kaynakları yönetmeye çalışıyoruz. Buna işletmelerde, bireylerde, herkes dahil, ülkelerde dahil. Sonrasında bunlar sürdürülebilirlik konusunu kavramsallaştırmaya başlayıp belli bir yol haritası üzerine oturttuktan sonra geldiğimiz noktada artık sürdürülebilirlikle ilgili neler yapılabileceğine ilişkin daha somut adımlar atılmaya başladı ve öncelikler belirlenerek bu önceliklerin tanımlanması üzerinden hareket edilmeye başladı. Tabii işletmeler varlık amaçları hepiniz takdir edersiniz ki kar elde etmek. Kar elde etmek varlık amacı varken biz bu kar elde etmeyi tek amacımız haline koyarsak tabii ki pazarda kendimize belki de müşteri ya da işbirliği yapacak firma bulabilmemiz çok da mümkün olmuyor. Çünkü o yolda her yol mübahtır dersek o zaman sürdürülebilirliğimizi tehlikeye atmış oluyoruz. Bu kapsamda işletmeler de sürdürülebilirlikle ilgili alt alanları kendilerine niş edindiler ve sürdürülebilir markalar kavramı ortaya çıktı. Sürdürülebilir markalar kavramında aslında esas şuydu, yaptıkları bu sürdürülebilir faaliyetlerle buradaki faaliyetlerden biri veya birkaçı alanında yoğun faaliyetler gösterip mesela işte bu faaliyetlerini de mesela toplumsal cinsiyet eşitsizliği manasında ya da üretimde daha etkinleşme manasında ya da çevreye katkılar sunma manasındaki kendi yaptıkları faaliyetleri pazarlama iletişimlerine dahil ederek sürdürülebilir yaşamı desteklediklerini gösteren marka imajları oluşturdular ve kendilerini bu şekilde konumlandırdılar. Son yıllarda yapılan çalışmalarda özellikle hem tüketiciler hem de işletmeler tarafından yoğun kullanılan, bu içinden geçtiğimiz pandemi döneminde de önemi bir kat daha artan sosyal medyayı pazarlama iletişimini kullanarak bu kavramları aslında bir pazarlama unsuru haline de getirdiler ve markalarının bir parçası haline getirdiler. Bunun da yaptığımız, bizim de 2019 yılında yaptığımız bir çalışma var. Bunun da aslında pazarlanabilirliği çok ciddi anlamda katkı sağlayarak artırdı ve pazarlama iletişimi manasında en değerli 25 markanın sosyal medyada sürdürülebilir mesajlarının ilgi gördüğüne dair bulgularımıza ulaşmamızı sağladı.
Tabii şimdi aslında benim esasen anlatmak istediğim şey sürdürülebilir markalardan ziyade markanın sürdürülebilirliği. Çünkü değişen tüketici istek ve ihtiyaçları, tüketicilerin bilgiye çok kolay, hızlı ve ucuz bir şekilde erişebilmesi, onların artık çok daha spesifik şeyler istemeye başlamasıyla sonuçlandı. Biraz önce de bahsettik, işte sosyal medyanın yoğun kullanımı, gösteriş kültürünün gündeme gelmesi ve aslında bunun işletmelerin üretim kapasiteleriyle de mümkün hale gelmesiyle neredeyse her tüketicinin kendi istek ve ihtiyaçlarıyla uyumlu birden fazla, bir de değil, birden fazla ürün ve markayla bu ihtiyaçları tatmin edebilmesi durumuna gelindi. Bu noktada tabii çok fazla arz olunca kafalar karışmaya başladı ve yapılabilecek seçimler noktasında da tüketicilere çok farklı marka seçenekleri sunulmaya başladı. Öyle bir noktaya gelindi ki ürünlerin özellikleri ayırt etme konusunda yetersiz kalmaya başladı. Fiyat deseniz birbirine yakın iki marka arasındaki fiyatlar da neredeyse birbirinin aynı konumunda. Burada ayrım yapabilecek tek şey marka haline dönüştü. Tabii markaların bu bir yandan gücü, bir yandan da esas ulaşmak istediği nokta elbette. Çünkü marka dediğimiz şeyin önemli olmasının temel sebebi aslında ürünü de tanımlayabiliyor olmasından kaynaklanıyor. Yani sadece zamanı göstermek için satın aldığımız, hani akıllı telefonları bir kenara bırakalım. Kol saatlerini düşündüğünüzde belli bir marka söylediğimde, mesela Rolex dediğimde anladığınızla Swatch dediğimde anladığınız ya da markasız bir saatte anladığınızla Seiko dediğimde anladığınız birbirinden farklı oluyor. Bu farkı da marka yaratıyor. Bu nedenle de markaların işte bu biraz önce sizin anladığınız şeye dönüşebilmesi, yani o fikir bulutunun içinde kendisini diğer markalara göre farklı bir yere koyabilmesi ve bunu sürdürebilmesi en önemli rekabet avantajlarından birisi haline geldi. İlhan Hocam da konuşmasında değindi. Ortalama 20 yıl dedi bir işletmenin ömrü Türkiye'de dedi. Brand Age'in yaptığı çalışmada bir markanın ömrü de Türkiye'de ortalama 10 yıl. Yenilere baktığımızda ise her pazara sürülen 10 üründen, 10 yeni markadan 8'inin kabul görmediğini görüyoruz. Geriye kalan ikisinin uzun vadede kabul gördüğünü görüyoruz. Şimdi bunlar aslında tabii çok biraz da hani insanın motivasyon için daha farklı şeyler aramasını gerektiren şeyler. O zaman bir motivasyon kaynağı verelim. Bu ekranda gördükleriniz ise 100 yıla yaklaşmış ve aşmış Türk markaları. Uluslararası pazarda da tabii ki böyle markalar çok ama bizim de Türkiye'de böyle markalarımız var. Peki böyle markalar olabilmek için ne yapmak lazım? Yani markayı nasıl sürdürebiliriz?
O zaman da bu uzun ömürlü markalardan öğrenmemiz lazım. Bir marka mirası oluşturmak aslında bu işin kilit taşlarından bir tanesi. Diyeceksiniz ki ben bunu kurgulayarak yapabilir miyim? Yani o da biraz önce yine konuştuğumuz bilim midir, sanat mıdırı tartışmaya getirir. Bilimse eğer bir sistematiği, bir teorisi olması lazım. Sanatsa eğer bunu aslında içgüdüsel olarak da yönlendirerek kendimizden bir şeyler katarak geliştirmeliyiz. O zaman her ikisidir de diyerek bu markayı geliştirme noktasında bugüne kadar yapılanlara bakarak kendi yolumuzu kendimiz oluşturmalıyız. O zaman şuna bakmamız lazım. Markanın bugüne kadarki performansı, yani neler yapmış, nelerle anılmış, finans olarak varlığını sürdürmüş elbette ama bunun dışında neyle biliniyor, hangi unsur ön plana çıkmış, buna bakmak lazım ve özellikle kaliteyle ya da müşterisini öne koymayla ön plana çıkan markaların bir marka hassasiyeti, bir marka mirasına sahip olabilmesi olasılığının çok daha yüksek olduğunu görüyoruz. Bunun dışında bir marka mirasına sahip olabilmek için markanın mutlaka ömrünün uzun olması gerekiyor ama her uzun ömürlü marka da marka mirasına sahip olamıyor. O zaman burada başka bir şey var. Nedir o? Kendisiyle özdeşleşmiş örneğin temel değerlerinin olması gerekiyor. Bunlar içerisinde işte müşterilerin memnuniyetinden tutun da güvenirliğe kadar, yani hani para kaybetmeyi göze alacak kadar müşterinin uzun vadeli istek ve ihtiyaçlarının karşılanmasında kendisini ortaya koyan, ayrıca gelecek nesilleri de düşünen, bunun yanında da sürdürülebilirliği bir yük olarak değil de ya da katlanılacak bir şey olarak değil de gerçekten ulaşılmak istenen olarak hedefleyen markaların bu temel değerlerinin yine bir marka mirasına sahip olmada önemli olduğunu görüyoruz. Markanın sembolüyle anladığımız tabii ki logo da olabiliyor ama bunun dışında bir mesela destinasyonun sembolü olması noktasına kadar geliyor. Yani bir ülkeyi temsil edebilme, o ya da bir şehri, bir bölgeyi temsil edebilmeyle alakalı olarak. Herkes kendi yaşadığı şehirden düşünsün. O şehrin adını andığınızda aklınıza gelen ilk markayı muhtemelen ben de biliyorumdur. Bilmiyorsam da sizden öğreneceğim biraz sonra. Ama bizim de kendi yaşadığımız şehirde böyle Adanalı kabul ettiğimiz, çok daha iyi bildiğimiz ve şehirde sembolleşmiş markalarımız var. Bu ülkeyle özdeşleşmiş markalarda mesela işte Türk Hava Yolları gibi dünyada da kendi varlıklarını sürdürmeye ve bir marka mirası olarak nesilden nesile aktarılmaya devam ediyorlar.
Bir yerinden aşka bağlamışım ben de. Markaya ilişkin zihinlerde oluşan düşünce aslında bizim bu marka mirasıyla esas işte o bahsettiğim kültürden kültüre iletilebilen değerleri yaratıyor. Hani markanın reklamını izlerken sayfanın kenarı kıvrılıyor da Koç'un logosunu görüyoruz ya ve o zaman diyoruz ki evet, kafamızda bir şey oluştu değil mi markayla ilgili? Buna güvenip güvenemeyeceğimizin ya da hangi duyguyu genelleyebileceğimizi anladık. İşte markaya ilişkin zihinlerde oluşan bu düşünce olumsuz bir düşünce de oluşabilir. Nefret gibi çok güçlüdür, o da en az aşk kadar güçlüdür. Ya da bu bir fikir yaratabilir, size bir ilham verebilir yeni bir şey yapma yolunda. Ya da bunun çok iyi bir marka, çok güçlü bir marka olduğunu düşünebilirsiniz. Ve bu artık bir marka aşkına dönüşebilir. Öyle ki insanlar bedenlerine markaların logolarını dövme olarak yaptırıyorlar. Önceden internette gördüğüm zamanlarda böyle biraz şehir efsanesi gibi geliyordu. Ama sonra kendi öğrencilerim arasında da görünce işin boyutunun gerçekten buralara kadar taşındığını ben de gözümle görmüş, deneyimlemiş, anlamış oldum. Bu vesileyle bana verdiğiniz süre için teşekkür ediyorum. Sözü moderatöre aktarırken hepinize dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.